Merhaba. Burada bit ilacı, kırmızı örümcek ilacı ya da pestisit yerine geçebilecek organik böcek ilacını tarif edeceğiz. Denenmiştir. Başarılı olmuştur. Defalarca başarılı olmuştur. Zaten bu geçmişte atalarımızın kullandığı bir şey, var olan bir şey. Biz sadece var olan şeyi gündeme taşıyoruz. Denedik, dediğim gibi defalarca denedik, başarılı olduk. Hem de domatesteki kırmızı örümcekte başarılı olduk. Çok zor bir böcektir. Temizlenmesi çok zordur. Ama bizim bu babaannelerimizin, babaannelerimizin annelerinin yaptığı ilaç kırmızı örümcekte dahi başarılı oldu. Nacizane yurdum insanına faydalı olabilmek için, tabii konvansiyonel tarım için değil, ondan bahsetmiyoruz biz. İşte 100 metrekare, 1000 metrekare bir alanda, 2000 metrekare belki bir alanda iyi tarım yapıyorum, kimyevi gübre, zirai ilaç kullanmıyorum dediğin zaman o zaman bu lazım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Böyle bir 16 litrelik bir püskürtme şeyimiz var, aletimiz var bizim. Bu bize yetiyor. Şimdi buna öncelikle bizim ısırgan suyumuz var. Fermentasyondan elde ettiğimiz. Bunlar bizim yine bir YouTube videolarımızda var. Bunun, bunun, bunun ve bunun nasıl elde edildiği. Yani ısırgan suyunun, ceviz yaprağı suyunun, defne yaprağı suyunun ya da bokashi kompostu suyunun nasıl elde edildiği ayrıca videolarımızda mevcuttur. Burada sadece bu karışımı yapıp pestisit olarak nasıl kullanacağımızı anlatacağız. Şunu da söyleyeyim hemen, bu ürünler bozulmuyor. Bunu yapıp buzdolabında meyvelik kısmında, yani 4 derecede olduğu zaman bunlar bozulmuyor. Bir şey olmaz bunlara. Karanlıkta durmaları lazım. 4 derecede durmaları lazım. Şimdi başlayalım anlatmaya. Bu bizim ısırgan suyumuz. Ha, burada şöyle, burada 3 tane 16 litrelik bir ilaçlama var. Yani bunlarla 1,5 litre, 1,5 litre, bu 3 litre. Buradan 300 cc kullanacağız zaten. Zeytinyağı bu. 300 cc kullanacağız. Bunun tamamını kullanmayacağız. Bunları da 3 seferde 16 litrede bitireceğiz. Hemen geçiyorum uzatmadan. Isırgan suyunu zaten süzmüştük biz ama burada yine bu süzgeçten geçireceğiz onu. Çünkü şunu tıkamaması lazım. Dumanlama şeklinde vereceğiz bunu. Isırgan suyunu döküyoruz. Ne kadarını? Bunun 3'te birini. Dedik ya bu 3 seferlik bir ilaç. 3'te birini döküyoruz. Yani 1,5 litredir bu. 500 mililitresini döküyoruz. Ceviz yaprağından elde ettiğimiz bir suyumuz var. Bunun da 500 mililitresini döküyoruz. Defne yaprağından elde ettiğimiz bir suyumuz var. Bunun da 500 mililitresini döküyoruz.
Arada 100 cc kadar zeytinyağı döküyoruz ona. Çünkü yeşil yapraklara yapışması lazım. Bunun amacı budur. Yapışsın diye 100 cc döküyoruz. Bir de burada işte bu işin can alıcı noktası olan bokashi kompostundan elde ettiğimiz bir su var. pH düşürücü. Bunun pH'sı çok düşüktür. Bu karanlık bir yerde buzdolabında meyveliğinde 6 ay kadar durabilir. Bir sıkıntı yok. Bundan 1 litre koyuyoruz buna. Bakın yarım litre, yarım litre, yarım litre, 100 cc bokashi suyundan 1 litre kutumuza koyuyoruz. Üzerine dere suyu, tuzlu su değil ya da klorlu su değil, dere suyu ilave ediyoruz. Ya da makineden geçmiş sular var, onu ilave ediyoruz. Ya da kuyu suyu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ondan sonra bitkilerimizin o yapraklarına dumanlama şeklinde, bunu da motoru açıyoruz, dumanlama şeklinde tutuyoruz. İnce bir püf noktası. Bunu akşam karanlıktan sonra kullanacağız bunu. Çünkü şöyle bir şey var. Biz bu ilacı bitki yapraklarındaki stomaların içeri almasını istemiyoruz. Bitki yapraklarındaki stomalar kapalı olması lazım. Yani gözleri kapalı olması lazım. Onun için de akşam ezanından sonra kullanacağız biz bunu. 3 sefer kullandığımız zaman müthiş bir başarı elde ederiz. Biz defalarca kullandık, başarıyı elde ettik. Durum budur. Eksik bir şey yok herhalde. Teşekkür ediyorum.